Sevgili gençler merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde en küçük ortak kat kavramını ele alacağız. Peki nedir en küçük ortak kat? İki veya daha fazla sayının aynı anda katı olan en küçük sayıya en küçük ortak kat denir. Veya iki veya daha fazla sayıya aynı anda bölünebilen en küçük sayıya en küçük ortak kat diyoruz ve ekok olarak yazıyoruz arkadaşlar kısaca. Örneğin yirmi dört sayısının katlarını düşündüğümüzde ve otuz iki sayısının katlarını düşündüğümüzde her iki sayının da aynı anda katı olabilen en küçük sayıya ekok diyoruz. Yani mesela aslında yirmi dört ve otuz ikinin sonsuz tane katı olabilir. Mesela örneğin burada bu şekilde arkadaşlar sonsuz tane bunun katı olabilir. Ama bunların en küçüğüne alıp biz işte en küçük ortak kat diyoruz. Çünkü artık doksan altı hem yirmi dörde bölünebilen hem otuz ikiye bölünebilen en küçük sayıdır. Veya yirmi, doksan altı hem yirmi dördün katı hem de otuz ikinin katı olabilen en küçük sayıdır. Hem bölünebilme olarak bakabilirsiniz en küçük ortak kata, hem de her ikisinin de aynı anda katı olan sayı olarak bakabilirsiniz. Evet, kavramımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunları ve iki, verilen iki sayının en küçük ortak katını e, nasıl bulabiliyoruz? Kısa yolu nelerdir? E, şimdi tamam, bu yöntemlerle yaparız ama bu küçük sayılar için bu yöntem olur. Yani yirmi dördün katlarını yaz, otuz ikinin katlarını yaz, bul. Ama bu büyük sayılar için olmaz arkadaşlar. Büyük sayılar için işte en küçük ortak katı bulmanın kısa yolları var. Onları size örnekler üzerinde anlatmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, biraz önce bu yirmi dört ve otuz ikinin e, uzun yolla en küçük ortak katını bulmayı anlatmıştık. Şimdi kısa yolunu anlatacağız. Biz o yöntemi uygulamayacağız. Arkadaşlar yirmi dört ve otuz ikiyi yan yana yazıyoruz. Yanına bir çizgi çiziyoruz. yirmi dört ve otuz ikiden herhangi birinin, fark etmez. Herhangi her ikisinin olmasına gerek yok. Herhangi birinin E B O P'te her ikisi de olması gerekiyor. Yani her ikisi olunca ancak en büyük ortak bölene dahil edebiliyorduk. Burada fark etmeyen küçük ortak katta böyle bir kısıtlama yok. yirmi dört ve otuz ikinin aynı anda bölünmesine gerek yok. yirmi dört ve otuz ikinin e, herhangi birinin bölünebildiği en küçük asal sayıdan başlıyoruz. ikiden başladık. on iki, on altı. ikiye böldük. altı, sekiz. ikiye böldük. üç, dört. ikiye böldük. iki, üç. Bölünmüyorsa aynen yazıyoruz. ikiye böldük. bir, üç. üçe böldük. bir. Şimdi arkadaşlar bakıldığında burada peki ne yapıyoruz bundan sonra bakın. Ne yapıyoruz? Ekok yirmi dört ve otuz iki. Arkadaşlar çok nadir de olsa bu okek yazılabiliyor. Ortak katların en küçüğü veya en küçük ortak kat. Yani ikisi de aynı anlama geliyor. Yani çok nadir de olsa artık bu şekilde yazılabiliyor ama yüzde doksan beş bu şekilde yazılıyor.
Şimdi yirmi dört ile otuz ikinin en küçük ortak katını nasıl bulacağız? bir, iki, üç, dört, beş. Yani iki üzeri beş çarpı üç. EBOB'da o her ikisini de böl-, bölen sayıları alıyorduk. Burada yani çizginin sağ tarafında Allah ne verdiyse çarpıyoruz arkadaşlar. Buradan da üç kere otuz iki doksan altı olarak böyle bulabiliriz kısa yoldan. Evet, şimdi farklı sorularımıza bakalım. Şimdi arkadaşlar burada yirmi dört ve kırkı bulalım bu yöntemle. Kısa yolları da söyleyeceğim. Mesela aslında yirmi dört, yirmi dördün beş katı yüz yirmi, kırkın üç katı yüz yirmi. Dolayısıyla aslında bu yüz yirmi de yani biz bunu bilmiyormuş gibi yapıp şöyle yapalım. on iki, yirmi, ikiye böldük altı, on, ikiye böldük üç, beş, üçe böldük bir, beş, beşe böldük bir. Şimdi arkadaşlar iki üzeri bir, iki, üç, iki üzeri üç çarpı üç çarpı beş. Buradan arkadaşlar üç kere beş on beş, sekiz kere on beş yüz yirmi olacaktır. Bu bu şekilde. on beşin katlarını düşündüğümüzde bunlar kısa küçük sayılar. on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş, yirmi beş, elli, yetmiş beş. Dolayısıyla bunun en küçük ortak katı yetmiş beş. Bu yöntemle de bulabilirsin. Yani sayılar küçükse böyle de yapılabilir. Hesaplamak kolaysa. Veya bize verilen sayılardan bir ta-, e, sayılardan bir tanesi diğerinin bir katıysa o zaman en küçük ortak katı büyük olan oluyor. Bunu EBOB'da da anlatmıştık. E, EBOB'da ise verilen bir sayı diğerinin katıysa o zaman EBOB'ları en küçük sayı oluyordu. EBOB'ları küçük olan sayı oluyordu. Ekoklarda ise durum büyük olan sayı. Çünkü her ikisinde katı olan bilen sayı nedir? altmıştır. Ama her ikisinde bölen sayı nedir? otuzdur. O yüzden en büyük ortak bölen otuz, en küçük ortak kat büyük olan altmış yani. Evet, şimdi burada ne anlatılmış bize arkadaşlar? Farklı iki doğal sayının ekoku seksen ise bu sayıların alabileceği en büyük değerler seksen ve seksenin yarısı kırktır. Aynı şekilde farklı iki doğal sayının ekoku yetmiş ise bu sayıların alabileceği en büyük değerler yetmiş ve yetmiş bölü iki otuz beştir. Yukarıda verilen bilgiye göre eşitliğini sağlayan A farklı A ve B doğal sayı için A artı B en çok kaçtır? Arkadaşlar bir tanesi yirmi sekizdir. Biri de yarısı on dörttür. Topladık. Ne olur? sekiz, dört, on iki, kırk iki mi? kırk ikidir. En çok kırk ikidir. Evet, bu kadar. Aynen öyle. Yani ba-, bunun başka bir yolu yok. Tabi şey demeseydi, farklı demeseydi o zaman ikisini de yirmi sekiz, yirmi sekiz alırdık. yirmi sekiz olurdu yani. yirmi sekiz, yirmi sekiz, elli altı. En çok farklı demese burada en çok yirmi sekiz, yirmi sekiz alıp elli altı de, e, derdik. Yani bunu EBOB'da da yaptık zaten. E, orada da aynı şeyi söylemiştik. Farklı dediği için e, birisi say-, sayı ekok oluyor, diğeri de yarısı oluyordu. Burada, e, farklı demeseydi dediğimiz gibi ikisini de aynı anda alabiliriz.
Evet, aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisinin ekoku üç basamaklı bir sayıdır? İster o yöntemden yaparsınız arkadaşlar, isterseniz de e, kısa yollar kullanabilirsiniz. Ne demek istiyorum mesela? on beşin altı katı doksan, altı kere beş otuz elde var üç, altı kere doksan, beş kere on sekiz doksan, beş kere sekiz kırk elde var dört, dört, beş kere beş beş, dört elde dokuz. Yani bu doksan. Bunların ekoku doksan. Burada iki kere kırk seksen, beş kere on altı seksen. Yani bunları biliyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilmiyorsanız işte o yöntem, uzun yöntem on altı ve kırkı ya, o bile uzun olur artık buna göre. Yani bazen hani çarpmayı düşündüğünüzde işler kolaylaşıyor bu şekilde. on altı ve kırkı yazıp yanına bir çizgi çizip oradan e, anlattığımız şekilde yapabilirsiniz. E, burada mesela onun beş katı elli, yirmi beşin iki katı elli. Burada elli arkadaşlar. Burada ise otuzun dört katı yüz yirmi, yirmi dördün beş katı yüz yirmi. O yüzden bu da doğru cevabımız değişik olacak. Yani üç basamaklı bir sayı diyor. Sadece D'de verilen sayı çiftlerinden ekokları yüz yirmidir. Yani üç basamaklı olan bir onlar var. Dediğimiz gibi bunu bilmek zorunda mıyız? Hayır. Sınavda beynimiz yorulmuş olabilir, yapamayabiliriz. Doğrudur. Ama o zaman ne yapacağız? İşte yirmi dört ve otuzu yanına geç çizgi çizip dikkatli bir şekilde böldüğümüzde zaten göreceğiz arkadaşlar burada. İşleminin sonucu kaçtır? on beşte otuza baktığımızda çok basit burada. Biraz önceki yöntemi vermişler. otuz on beşin iki katı olduğu için bunların en büyük ortak böleni büyük olandır. otuz altmışa baktığımızda e bunlar şimdi biraz önceki yöntemi vermişler. Yine altmış otuzun iki katı olduğu için en, e, bunların ekoku büyük olan sayıdır. otuz altmışı topladığımızda doksan olacak. Yani doğru cevabımız B şıkkı. Evet, son sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada tek tek deneyeceğiz mecburen. A yerine altı yazdığımızda altı ile yirminin en küçük ortak katı nedir? altmıştır değil mi? üç kere yirmi altmış, on kere altı altmış. Dolayısıyla olmaz. yirmi dört ile yirmiyi düşündüğümüzde yirminin altı katı yüz yirmi, yirmi dördün beş katı yüz yirmi. Dolayısıyla doğru cevabımız aslında B şıkkı olacak. Evet. Evet arkadaşlar, B şıkkını işaretliyoruz. Yine biz diğerlerine bakalım. Mesela altmış olmaz. altmış ile yirminin en küçük ortak katı altmıştır. Çünkü altmış yirminin üç katı. Bir sayı diğerinin katı olunca bir ekokları büyük olan sayı oluyordu. Bu da olmaz. kırk sekizi düşündüğümüzde artık bu sanırsam daha fazla çıkıyor. Bunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. kırk sekizin iki katı. Ama şey düşünelim. yüz yirmiye düşecek şekilde kırk sekiz, doksan altı, üç katı ee, ne yapar? üç kere sekiz yirmi dört elde var iki. üç kere dört on iki elde on dört mi yapar? üç kere sekiz yirmi dört elde var iki. üç kere dört iki yüz kırk dört yapar. E burada yirminin katlarını düşündüğümüzde yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi oluyor ama kırk sekiz olmuyor. Yani kırk sekizin iki katı zaten yüz yirmiyi geçtiği için bu da olmaz arkadaşlar. Ama kırk sekiz ile yirminin en küçük ortak katını şu an bulmaya gerek yok. Yani ancak çizgi çizerek bulabilirsiniz. Evet.
Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. En küçük ortak kat bu. Ama tabii bunun yeni nesil sorularda çok kullanışlı yerleri var arkadaşlar. İnşallah onları da bir konu anlatımlarını bitirelim. Zaten bir yandan da aslında ne yapıyoruz? Yeni nesil soru çözümleri yapıyoruz. üç farklı kitaptan. Sayısal mix, e, sonra sinerji ve rutin olmayan sorular kitabından çözümlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Hatta sayısal mix, mix kitabından e, çarpanlar ve katlar konusunu bitirmiştik. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Sizler de videolarımızı YouTube'da denk geldiğinizde abone olarak, beğeni yaparak destek verirseniz memnun oluruz. Onun haricinde sizlere hani e, başarı, e, böyle verimli bir çalışma dönemi diliyorum. Çok az kaldı çünkü. E, yaklaşık iki ay, iki aydan az bir süre kaldı arkadaşlar. O yüzden e, sizlere her zaman olduğu gibi başarılı bir e, hazırlık dönemi diliyorum. İnşallah da sınavdan sonra herkesin gönlünce olur. Evet arkadaşlar, bir sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.